C H P Elazığ üçüncü sıra Milletvekili adayı Ahmet Yıldız seçim çalışmalarına devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Elazığ Milletvekili adayı Ahmet Yıldız seçim çalışmalarına devam ediyor. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Halil Çanakçı, C H P Elazığ Milletvekili adayı Ahmet Yıldız, Deva Partisi İl Başkanı Mehmet Kangal ve beraberindekiler seçim çalışmaları kapsamında Elazığ Borsa Başkanı Mehmet Ali Dumandağ, Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Turan Kurnaz, O S B Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk, Turan Gazetesi İmtiyaz Sahibi Murat Turan, Gün Işığı Gazetesi İmtiyaz sahibi Nafiz Koca ile bir araya geldi. C H P heyeti daha sonra esnaf ziyareti gerçekleştirerek destek istedi.
Mesela o zaman en az iki üç tane adam çalıştırır. O zaman işsizlik sayısı da e, mutlaka.
Azalır. Ama köyde biz Akbadire var, kurşun ara yerinde.
Ha. Türkiye genelinde diyorum.
Türkiye genelinde çok, elli yedi tane.
elli yedi tane.
He, tabii kerestele var, Diyarbakır'da var, bizde.
Ha.
Şeye, alüminyum kalıplara dökülüyor. Oradan da makine.
Ziyaretlere ilişkin değerlendirmelerde bulunan Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı İbrahim Halil Çanakçı seçime hazır olduklarını söyledi.
Hem Türkiye genelinde yapmış olduğumuz ziyaretlerde hem Elazığ'ımızda yapmış olduğumuz ziyaretlerde vatandaşlarımızla, esnafla, sivil toplum kuruluşlarıyla yapmış olduğumuz temaslarda Millet İttifakı'nın çok büyük bir ilgi, bir teveccüh gördüğünü e, müşahede ediyoruz. Bundan da büyük bir memnuniyet ve mutluluk duyuyoruz. Biliyorsunuz biz Deva Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi listesinden seçimlere katılıyoruz ve e, kıymetli arkadaşımız Ahmet Yıldız Bey de e, listenin üçüncü sırasından e, yarışıyor. Biz bu seçimlerde vatandaşlarımızın e, Millet İttifakı'na olan e, teveccühünü de e, dikkate aldığımızda Elazığ'ın e, önümüzdeki dönemde hem mecliste hem yürütmede çok etkili bir şekilde temsil edileceğine inanıyoruz. Tek tek çözümleri ortaya koyuyoruz. Bizim Deva Partisi özelinde de yirmi üç tane eylem planı hazırladık. Millet İttifakı olarak da iki bin üç yüz somut hedeften, politikadan oluşan bir ortak politikalar mutabakat metni hazırladık. Bu bizim yol haritamız, bu bizim pusulamız. Dolayısıyla bizim yol haritamız ve pusulamız hazır.